Şöyle söyleyeyim. Geçen gün Şanlıurfa'daydım. Şanlıurfa'nın tarihi boyunca iki bin beş yüz ton buğday aldı. Arkadaşlar rica
Toprak Mahsulleri Ofisi kendisine arz edilen çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ürünlerin tamamını sonuna kadar almaya devam edecek. Bunda hiçbir şekilde şüphe etmeyiniz. Ama herkes aynı anda teslim etmek istediği zaman takdir edilir ki bunu hemen teslim almak hiçbir kurumun, hiçbir firma, hiçbir kuruluşun yapabileceği aynı günde, aynı haftada imkanı yoktur. Ama biz randevu sistemini çalıştırarak önümüzdeki haftalara, ilerleyen günlere randevular vererek tüm ürünü almak istiyoruz. Afyon'da dokuz adet alım noktamız var. on bir adede çıkardık dün akşam itibariyle ve günlük alım kapasitesini de depo kapasitelerimizi genişleterek yeni alım yerleri veya yeni yığın sahaları oluşturarak tam iki katına bugünden itibaren yükseltiyoruz. Yani günlük iki bin beş yüz üç bin ton aralığında alınan ürün miktarı bugünden itibaren beş bin ton bu hafta. Önümüzdeki haftadan itibaren de daha üstüne çıkmak üzere planlamalarımızı yaptık. Bazı zorluklarımız, eksiklerimiz vardı. Sağ olsun sayın vekillerimizin katkısıyla dün akşam onları da açtık ve <clears throat> alım miktarımızı, günlük alım miktarımızı Afyon'da da yükseltiyoruz. Ee, tabii devletimizin e, dış politikasının esasları e, biliyorsunuz başka daha üst makamlar tarafından değerlendirilir. Dış politika ve uluslararası ilişkiler ayrı bir boyutta. Ama ben üretici boyutuna baktığımda ve üreticilerle sohbet ettiğimde tabii ki tahıl koridorunun şu anda askıda olması iç piyasada üretim dönemi olduğu için üreticilerimiz tarafından ilgiyle karşılanıyor ve iç piyasada da fiyatların bir miktar yukarı doğru seyrettiğini görüyoruz. Üretici memnuniyet duyuyor. Tabii fazlasıyla yeter. Az önce bahsettim, bu sene rekolte çok yüksek. Dolayısıyla bizim stoklarımız, aldığımız miktarlar, bundan sonra alacağımız miktarlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu rahatlıkla karşılar.